Merhabalar, Doktor Sevil ben. Kendime yaptığım minik minik dokunuşlarla ilgili bayağı bir topa tutuldum ama bu küçük dokunuşlarla yıllara meydan okuyan Hollywood starlarından bahsedeceğim. Hazır konu gelmişken botoksla dolgunun öcü olmadığını, yıllara nasıl meydan okuduğumuzu böyle birkaç ünlüyle bahsetmek istiyorum. İlk ünlümüz... <laughs> Tamam devam edeceğim, dur. Tamam hadi. Evet, başlıyorum. İlk ünlümüz Demi Moore. Demi Moore 58 yaşında. Hayalet filmiyle tanıyan mutlaka vardır aranızda. 58 yaşına rağmen inanılmaz iyi gözüküyor. Yıllara çok da güzel meydan okuyor. Peki bunu nasıl yapıyor? İşte bu söylediğimiz küçücük dokunuşlarla. Şöyle bakıyorum ben bir Demi Moore'un yüzüne. Botoksu var. Tabii ki yıllarla oluşan doku kayıplarını ortadan kaldırabilmesi için dolguları var. Cilt kalitesini artırabilmek için minik lazer işlemleri ve minik minik mezoterapiler uygulanmış yüzüne ve cilt kalitesi bu geçtiğimiz 5 sene içinde bile inanılmaz iyi gitmiş. Demi Moore böyle. Yani botoksu da var, dolgusu da var. Maşallah lazeri de var, mezoterapisi de var yani hani. Benden eksik kalacak bir yanı yok yani, <laughs> öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim ikinci ünlümüze. İkinci ünlümüz Kate Middleton. Yani İngiltere Prensesi. Şu an 39 yaşında ve ortalama bir 3-4 sene öncesi haliyle yan yana baktığınızda göreceksiniz ki Kate'de tabii ki botoks var. Tabii ki gözaltı ışık dolgusu var. Orta yüz dolgusu var ve cilt kalitesini arttırmak için yaptığı küçük küçük dokunuşlar var. İşte bu küçük dokunuşlar sayesinde Kate yıllara meydan okuyabiliyor. Tabii sadece bu işlemleri kadınlar yaptırmıyor biliyorsunuz. Erkekler de bakım seviyor. Hele ki bu Hollywood starlarından, dünya ünlü starlarından biri ise kim bu? Brad Pitt. Brad Pitt'in de öncesi sonrası fotoğraflarına baktığınızda aşikar bir şekilde göz çevresi kırışıklarının ve alındaki kırışıklarının azaldığını ve çok daha iyi, çok daha dinç gözüktüğünü görüyorsunuz. Bu öyle dünden bugüne kullandığınız kremlerle olmuyor tabii. Botoks uygulaması var Brad Pitt'in de yüzünde. Ha tabii bu arada menajeri yalanlamış ama yani ben bir doktor gözüyle bunu <laughs> söyleyebiliyorum. Evet, Brad Pitt de botoks yaptıranlardan. Erkekler de bakım seviyor. Bir diğer ünlümüz Sarah Jessica Parker. Şimdi bazıları yaptırdığı işlemi ekstra bir yalanlıyor. Hayır canım olur mu? Ben işte çok iyi uyudum, avokado yedim, işte sodalarla suratımı sildim falan yapıyorlar ya. Onlardan değil mesela Jessica. Jessica Parker yaptırdığı estetik operasyonları söylüyor en azından, söyleyen ünlülerden. Mesela göz çevresine yaptırdığı operasyon dahil Küçük dokunuşlarından da hani bunları gizleme gereği duymuyor. Ben takdir ediyorum böyle ünlüleri. Çünkü botoks yaptırmayan yok aslında bakarsanız ama hep bir böyle bir saklama, hep aa yok canım ben doğalım falan modunda ya insanlar. Sarah Jessica Parker öyle değil. Botoksu da var, tabii ki dolgusu da var. Ek estetik operasyonları da var. Mesela öncesi sonrası fotoğrafına baktığımda ben çok net blefaroplasti, yani göz çevresi, göz kapağı estetiği yaptırdığını net olarak fark edebiliyorum. Biraz ayrıntılı bakarsanız siz de fark edersiniz bence. En azından gizlemiyor ama Jessica. Tebrik ediyorum. Son olarak benim söylemek istediğim bir şey var. Mesela bunu söylerken Pamela'dan ve Nicole Kidman'dan bahsetmek istiyorum. Güzel güzel ufak ufak dokunuşlar yerinde yapılırsa, dozunda yapılırsa inanın çok daha güzel yaş almanızı sağlıyor ama biraz doz kaçarsa, işte bizim aslan yüz dediğimiz ya da dudakların ekstra dışarı doğru döndüğü, suratın şeklinin bozulduğu görüntüler oluyor. Maalesef Nicole Kidman'da, Pamela Anderson'da bunlardan dozunda küçük dokunuşlar, medikal estetik işlemler kimseyi öcü yapmıyor, kimseyi olduğundan farklılaştırmıyor. Dozunda yaptırın efendim. Dozunda yaptıran ünlüleri kendinize örnek alın. Mesela beni. Şimdi hep dedik ya böyle yıllara meydan okuyan Hollywood starları işte küçük dokunuşlar yaptırıyorlar. Yaptırmayıp hakikaten böyle bir direnen de var. Mesela Liv Tyler bunlardan. Hakikaten çok az işlem ya da belki hiçbir şey yaptırmıyor, bilmiyorum. Bayağı yaşlandı. Üzülüyorum. Yapma Liv, yani hani böyle yapma. İki botoksla bir şey olmaz yani, bir alnın parlar. Küçük küçük mezoterapiler, ne bileyim işte bir iki gençleştirme işlemiyle cilt kaliten artar yani. Liv Tyler'a üzülüyorum mesela o kötü yaşlananlardan. Bu tarz minik dokunuşların sadece bende olmadığını, <laughs> ünlülerimizin de, yani Türkiye'deki ünlüler de yaptırıyor tabii de. Şimdi davalık olmayalım, onlarla hiç şey yapmayalım da. O yüzden Hollywood starlarından bahsettik böyle bir. Şimdi dünya ünlü kişiler de yaptırıyor bu işlemleri. İşlemleri minik minik dozunda yaptırdığınızda güzelleşiyorsunuz ve yıllara meydan okuyabiliyorsunuz. Bugünkü konumuz buydu. Bebek sahilindeydik. Hava da müthiş. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve tatlı tatlı, tatlı tatlı yorum yapmayı unutmayın.